Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da. Gazeteci Gürkan Hacır'ın, Halk TV'de her salı yayınlanan programı, Şimdiki Zaman Siyaset programı yayından kaldırıldı. Hacır'ın kişisel Twitter hesabından duyurduğu açıklamada kararın Halk TV Genel Yayın Yönetmeni Suat Toktaş tarafından alındığı belirtildi. Programın daimi yorumcularından eski CHP Milletvekili Barış Yarkadaş, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Teşkilatı'ndaki olayları yüksek sesle eleştirince hedef olmuştu. Haberi sosyal medya hesabından duyuran programın sunucusu Gürkan Hacır, Halk TV yayın yönetmeni Suat Toktaş'ın kendisini telefonla arayarak programın kaldırıldığını ilettiğini söyledi. Hacır, programın kaldırılması için gerekçe olarak başka televizyonlara konuk olmamalarının gösterildiğini belirtti. Hacır'ın Twitter'dan yaptığı açıklama şöyle: Halk TV Genel Yayın Yönetmeni Suat Toktaş beni arayarak Şimdiki Zaman Siyaset programımızın yayından kaldırıldığını iletti. Toktaş gerekçe olarak da ben, İsmail Saymaz, Elfin Tataroğlu, Barış Yarkadaş ve Erol Mütercimlerinin başka TV kanallarındaki tartışma programlarına çıkmamamızı gösterdi. Bu durum Halk TV'nin diğer günlerdeki reytinglerini etkiliyormuş. Son iki sezonda tam 28 hafta tüm haber kanalları içerisinde gün birinciliğini bize veren izleyicilerimize ve onlarla buluşmamızı sağlayan Halk TV'ye teşekkür ederiz. Başka mecralarda görüşmek üzere, dedi.